Herkese yeniden merhaba. Bugün İsveç'le ilgili dört önemli haberle karşınızdayım. Bu haberler İsveç basınında gerçekten geniş yer aldı. Detayları sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Ve videolarımızı beğenip görüşlerinizi paylaşınız. Ayrıca beni buradaki sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum ve başlıyoruz. Birinci haberimiz polisin tüm İsveçlilere yaptığı uyarıyla ilgili. Polis bu yaz İtalya'ya tatile giden ve otelde konaklayan İsveçlilere önemli bir uyarıda bulundu. Eğer bu yaz İtalya'da tatilinizi geçirdiyseniz ve özellikle İtalya'daki otellerde kaldıysanız kimlik bilgileriniz, pasaport bilgileriniz çalınmış olabilir. Ve İtalya'daki otellerde kalan yüz bin kişinin bilgileri ve bu bilgiler Darknet denilen sitede satılmaya başlandı. İşte İsveç polisi burada sizin bilgileriniz de çalınmış olabilir eğer otellerde kaldıysanız, check-in veya diğer işlemleri yaptıysanız, kimliklerinizi, pasaport bilgilerinizi ibraz ettiyseniz sizin için de tehlike var demektir. Ve ne yapılması gerektiğini de polis bildiriyor İsveçlilere. Birincisi diyor, hemen otellerinizde iletişime geçin, bilgilerin çalınıp çalınmadığını kontrol edin. İkincisi, sizin bilgilerinizden sahte kimlikler oluşturulabilir, krediler veya benzer suçlar yapılabilir. Onun için de hemen sosyal güvenlik numaranızı engelleyin. Adresinizle ilgili de yetkisiz adres değişikliği engeli koyun diyor polis yaptığı uyarıda ve bir uyarı daha ekliyor. Gerekirse diyor pasaportunuzu yenileyin. Çünkü bunlar için risk olabilir. Eğer tatilinizi İtalya'da geçirdiyseniz ve otellerde kaldıysanız sadece İsveçler için değil, kalan herkes için geçerli bir bilgi. Çünkü yüz bin kişiyi ilgilendiren bir olay var ortada. İkinci haberimiz BRIS denilen Barnens Rätt i Samhället dediğimiz, Türkçe karşılığı toplumda çocuk hakları denilen bir sivil toplum kuruluşunun yaptığı çalışmalarla ilgili. Bu kuruluşun amacı çocukların, yani yedi on sekiz yaş grubundaki çocukların sorunlarını çözmek. Ne yapıyor? Çocuklar anonim isimle burayı arıyorlar. Buradaki kişiler, yetkili kişiler, eğitimli, tecrübeli kişiler çocukların sorunlarını çözmeye çalışıyorlar. Çocuklar isimlerini vermek zorunda değil. Anonim isimle arıyorlar ve dertlerini anlatıyorlar. İşte bu olayın gazetelerde haber olmasının en önemli nedeni bu yaz başvuran çocuk sayısında patlama olmuş. Tam on bir bin çocuk bu yaz bu kuruluşu aramış, dertlerini, sıkıntılarını söyleyerek çözüm bulmaya çalışmışlar. Ve asıl önemli konu konuşulan konular. Çocukların aramasına neden olan sorunlar, konular.
Ne bunlar? Birincisi şiddet konuları yüzde elli iki artmış geçen yıla göre. Yani fiziksel şiddetle ilgili bu okulunda görüyor olabilir, arkadaşlarıyla görüyor olabilir, evde görüyor olabilir. İşte çocuklar bu konularla ilgili özellikle fazla aramışlar BRIS denilen kurumu. Yine aile sorunları yüzde otuz beşle e, ikinci sırada. E, yine internet ve dijital ortamlarla ilgili sorunları e, çocuklar gündeme getirmiş ve bu konularla ilgili dertlerini yetkili kişilere telefonla arayarak anlatmışlar. Gerçekten önemli bir konu, dikkate alınması gereken bir konu. Ebeveynler, öğretmenler, yetişkinler, büyükler çocukların konularına daha fazla eğilmeliler. Daha fazla onlarla zaman geçirmeliler, daha fazla onlarla konuşmalılar. Çünkü çocuklar gördüğünüz gibi sorunlarını bu yetkili kişileri arayarak anlatmaya çalışıyorlar. Bu da önemli zaten. Çocukların kendi sorunlarını çözmek için yollar araması, böyle bir yolu kullanmaları önemli. Ama esas bu sorunları çözmek için çevresindeki anne babanın, öğretmenin, yakınlarının daha aktif olması gerekiyor bu haberden anladığımız. Üçüncü önemli haber, İsveç'in en özel yapılarından birisi taşınıyor. bin dokuz yüz on iki yılında inşa edildi. Tamamen ahşap bir yapı. İsveç'in en güzel yapılarından, binalarından birisi. kırk metre uzunluğunda, kırk metre genişliğinde bir yapı. Ağırlığı yaklaşık altı yüz ton ve bu yapı kırk sekiz saat sürecek bir taşınma süreciyle birlikte yeni yerine gelmiş olacak. Ve bu taşınma süreci bugün başladı. İsveç Kralı da bu taşınma yerine gelip e, bu işlemi takip etti. Bu taşınmanın nedeni ne? Biliyorsunuz Kiruna şehri maden bakımından dünyanın en önemli kaynaklarından birisi ve burada e, çok hummalı bir çalışma var bu madenlerin çıkarılması için. Ama bu madenler çıkarılırken e, doğaya da asla zarar vermiyorlar. Yani yapıları yok etmiyorlar, çevreyi yok etmiyorlar. Böyle bir taşınma süreci yapıyorlar. Her ikisini de koruyarak. Yani bizde oluyor ya, işte altın çıkarıyorlar, çevreyi, suyu, doğayı, hayvanları, her şeyi mahvediyorlar. Burada işte buna çok dikkat ediliyor. İşte bu madenler çıkarılırken oluşan çatlaklar yüzünden böyle değerli bir eser taşınma süreciyle yeni yerine getiriliyor ve bu işlem bugün başladı. Dördüncü önemli haberimiz, biliyorsunuz bunun haberini de yapmıştım. Kasım ayında bir yasa yürürlüğe girmişti. İsveç polisinin suçlularla daha iyi mücadele edebilmesi için. Bu neydi? Suçluların eşyalarına polis el koyabiliyordu. Nereden buldun? Eğer kaynağı belli değilse, çalıntıysa, farklı yollarla elde edilmişse Polis işte bu eşyalara el koyabiliyordu. Bununla ilgili de haberin basında yer almasının nedeni şu ana kadar yetmiş milyon kronluk bir eşyaya polis el koymuş oldu. Bu bazen araba olabiliyor, bazen değerli mücevherler olabiliyor veya paralar veya farklı şeyler olabiliyor. Tabii bu yasaya gelen eleştiriler de var. Neler bunlar? Birincisi ve en önemlisi, polis yanlış kişileri durdurabilir. Masum insanlar bundan zarar görebilir. Zaten bunu e, polis de kabul ediyor. Hatalar olabilir diyor. Daha derin bir eleştiri ise insanlar durdurulduğu zaman acaba benim görünüşümden dolayı mı durduruldum diye paniğe e, kapılabilirler. Bu düşünceleri e, kafalarında kurabilirler. İşte yasa güvenlik ile özgürlük arasında büyük bir tartışmayı alevlendirmiş durumda. Evet arkadaşlar, İsveç'le ilgili dört önemli haberi sizlerle paylaşmış oldum. Bu haberlerle ilgili görüşlerinizi, fikirlerinizi yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum destekleriniz için. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.